Nice, nice tea. Turkish tea.
Haham camiye sığındı. Uçağa yetişecekti ama kar geçiş vermedi. Yollar kapandı, saatlerce bekledi. Sonra yaşadıklarıyla hem Türkiye'de hem de ülkesi İsrail'de gündem oldu.
Geçtiğimiz günlerde İstanbul'daki şiddetli kar yağışından dolayı birçok kişi Arnavutköy'de araçların içerisinde mahsur kalmıştı. Yardımlarına kolluk kuvvetleri yetişti ve yüzlerce kişiyi İstanbul Havalimanı içerisindeki işte bu camiye getirdiler. Aralarında bir de haham vardı. O günü de işte böyle anlattı.
İnsanları araçlarından alarak bir yere götürmeye başladılar. Araçların olduğu yere kadar yarım saat yürüdük ve sonra kamyonete geçtik. Çok kalabalıktı. Polis merkezine gittik ve orada birkaç saat kaldık. Sıcaktı. Yiyecek getirdiler. Hiç kimse bir şey söylemiyordu. Sadece gülümsüyorlardı. Çok güzeldi. Saat beş altı civarıydı. Camide halının üzerinde biraz uyudum. Elimi yüzümü yıkayıp tekrar sabah duasını yapmak için camiye geldiğimde namaz kılan insanlar vardı. Ben de aynı zamanda yan yana duamı ettim. Aynı Tanrı'ya dua ediyoruz. Güzel zamanlardı.
And I come in, it was, I need to take out my shoes.
Camiye geldiğimde ayakkabılarımı çıkarmam gerekiyordu. Diğer insanlar gibi ayakkabılarımızı çıkarıyoruz ve halıya bastığımda oldukça sıcaktı. Caminin diğer tarafına gittim. İnsanlar bana bakıyorlardı. Çünkü ben farklı görünüyordum. Hiç kimse bir şey söylemedi. Sadece güldüler. Bu çok güzeldi.
Haham İsrail Elbom sabah duasını da yine camide yaptı.
And then I wake up, it was five o'clock in the morning, six o'clock in the morning, you know.
Sonra sabah beş altı gibi uyandım. Ellerimi ve yüzümü yıkamaya gittim. Sonra da ibadetimi yapmaya gittim. Ve oraya gittiğimde bir grup Müslümanın da namaz kıldıklarını gördüm. Ben de köşeye geçip kendi ibadetimi yaptım.
Elbom Türkiye'nin birçok yerine gittiğini de ifade etti.
In the Ankara, Izmir, Adana.
Ben Ankara, İzmir, Adana ve diğer pek çok şehre gittim. Ve ne zaman buraya gelsem kendimi rahat hissediyorum. Aynı camideki gibi bu ülkedeki insanlar kibar insanlar. Belki biraz gülümsüyorlar ama başka bir şey yapmıyorlar. Ben de gülümsemeyi seviyorum. Bu çok iyi ve güzel. İyi hissettiriyor.
Yolların açılmasıyla otele yerleştirilen Elbom uçakla İsrail'e dönecek.
הצלחת לעצום עין, לנמנם?
Hikayesi ülkesine çabuk ulaştı. İsrail televizyonları onunla bağlantı yaptı.
<laughs>
פתאום נתקעתי, שאלה שאלתית. האמת, שלג חזק החל לרדת, רוחות חזקות.
והתשובה?
נכון, לא חשבתי אי פעם שאני אתפלל במסגד, לא חשבתי אי פעם שאני אתראיין כל כך הרבה ויכירו אותי כל כך, וכל העולם ואשתו מה שנקרא.
O hahama Anadolu Ajansı ulaştı. Saat on beşten gece sıfır ikiye kadar araçta beklemek zorunda kalmıştı. Mahsur kaldığı yerden jandarma kurtarmıştı ve yakındaki camiye ulaştırmıştı.
We, we're praying to the same God, so
Yolların açılmasıyla Esenyurt'ta bir otele yerleştirildi. Elbom kendisinin de her zaman gülümsediğini özellikle vurguladı.
it's not impossible. It's possible to be together, Jewish with Muslim. We are praying for the same God. We are children from the same God, praying together, uh, dancing together, and smiling together.
Ve Orta Doğu'da barış mesajları verdi.
Bismillah ar-Rahman ar-Rahim, yeah.
Yeah. Fine. What? Nasılsın? İyi. İnşallah maşallah hamdallah كويس. Yeah. Yeah. But it's the, the same, the same news maybe? Thank you, thank you, Turkey. Thank you. İnşallah maşallah.
Okay, thank you.
תודה כבוד הרב. שלח לי את זה בארץ, יש לך את הוואטסאפ שלי שמה? אין שום בעיה.
Gel.
וישתחוו לך לאומים, בעזרת השם שהכל יהיה טוב. ונוציאנו משיח צדקנו בקרוב ממש. כל טוב. יונה, אני מתבייש בוא'נה, אף פעם לא קרה לי דבר כזה.
Şöyle şuradan kenara geçip arkasına geçelim Enver abi.
לוקחים אותי טלוויזיה.
Şöyle.
כל טוב, thank you. I will send you.
Have a nice flight, sir. Have a nice flight efendim.
Bye bye, nice, nice, nice. Güle güle.
Güle güle.
Very much. עוד מעט אני אספר לכם הכל.